Hayırlı günler hanımlar. Bugün sizlere kızımın da çok sevdiği bir lezzet olan Beypazarı kurusu tarifi vereceğim. Şimdi öncelikle unumu koydum. Ortasını açtım. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı ılıktan biraz daha sıcak sütün içerisinde 2 tatlı kaşığı kuru maya ve 2 tatlı kaşığı şekerimi erittim. Bir miktar beklettim kabarsın diye. Bayağı bir kabardı. Hemen şimdi görüyorsunuz. Hemen şimdi döküyorum ortaya. Çok güzel oldu. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz döküyorum. Yarım çay kaşığı kadar mahlep ve çay kaşığının ucuyla tarçın atıyorum. Mahleple tarçını kendi zevkinize göre daha fazla da koyabilirsiniz. Ben bu kadar seviyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı da döküyorum. Ve son olarak 100 gram kadar oda sıcaklığında tereyağı ekleyeceğim. Tereyağımı da ekledim ve şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum 1-1,5 saat kadar mayalandı. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Hamurumdan bir parça alıyorum. Evet, nasıl güzel kabarmış görüyorsunuz. Şimdi bunu tezgahın üzerine alıyorum. Yuvarlıyorum. Evet, böyle yeterli. Şimdi parça parça keseceğim. Hamur çok yağlı olduğu için tezgahın üzerinde biraz kayıyor. Siz bir hamur açma tahtasının üzerinde keserseniz daha iyi olur.
Kestiğim parçaları tepsime alıyorum hemen. Diziyorum. Evet, hepsini kestim, tepsime dizdim. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pembeleşinceye kadar, üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Daha sonra dışarıya çıkarıp 15 dakika bekleteceğim. Daha sonra tekrar fırınınızı 120 derecelik ayara getirdikten sonra içine atacağız. Daha sonra çıkarıp 5-6 saat dışarıda beklettikten sonra yemeğe hazır hale gelecek. Evet, kurularım pişti. İçini iyice çekti. Şimdi yemeğe hazır. Ben bitirene kadar şöyle bir cam kavanozun içerisinde saklıyorum. Tazeliğini koruyor. Siz de yine aynı şekilde cam kavanozda saklarsanız tüketene kadar tazeliğini korur. Şimdi size çıtırtısını göstermek istiyorum. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi içi tamamen çıtır çıtır olmuş. Bakın. Evet. Görüyorsunuz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.